Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ba'd. Rabbimize hamd ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, alına, ashabına, ehli beytine salat ve selam ediyoruz. Yüce Rabbimin rahmeti, mağfireti, hidayeti hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Geçen haftaki dersimizin son ayeti kerimelerinde yarın yevm-i mahşerde, hesap gününde kötü amellerimizden, kötü davranışlarımızdan, bütün amellerimizin ortaya konulduğu, döküldüğü, gösterildiği ortamda dünyalıklarımızı, dünyada bulunanların hepsini verip de kurtulmak istediğimizi anlatmıştık. İnsanoğlu böyleyken ancak dünyada elde etmiş olduğu bazı nimetleri de yine kendi bilgisine, becerisine dayandırmakta bir beis görmemektedir. Şimdi bu ayeti kerimeleri 49. ayeti kerimeden başlayarak inşallah Zümer suresinin ayeti kerimelerini beraberce anlamaya çalışacağız. Estağfirullah, Bismillah. Fe izâ messel insâne durrun ta'âne. İnsanoğluna bir olumsuzluk dokunduğunda şöyle der. Rabbisine yalvarır, dua eder. O olumsuzluktan kurtulmayı ister. Yüce Rabbim de diyor ki: ثُمَّ اِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا. Sonra da biz ona lütfumuz olsun, ikramımız olsun diye bir nimet verdiğimizde قَالَ اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ. O zaman da şöyle der, bu benim ilmim sayesinde elde etmiş olduğum maldır, mülktür, ticarettir, kazançtır diye iddiada bulunur. Allah da diyor ki, bel hiye fitnetün, hayır hayır. O mal, mülk, kazanç, ticaret, bunların hepsi senin için imtihan sebebidir.
وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Ancak onların çoğu bunun farkında değillerdir. Yani bize verilmiş olan malın, mülkün, makamın, mevkinin, şanın, şöhretin, sağlığın, sıhhatın, afiyetin hepsinin bizim için birer imtihan sebebi, vesilesi olduğunu bilmiyorlar diyor Yüce Rabbim. Ancak biz inananlara inşallah Rabbim o nimetlerin kadru kıymetini bilebilenlerden eylesin inşallah. Başımıza gelen bütün olumlu ve olumsuz işlerin karşısında metanetli olabilmeyi, sabredebilmeyi nasip eylesin. Arkasından Yüce Rabbim diyor ki: قَدْ قَالَهَا الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Sadece o inkar edenler, müşrikler, bizim elde etmiş olduğumuz mal, mülk, kazanç kendi elimizin emeğidir, bilgimizin ürünüdür dememişlerdi. Onlardan öncekiler de aynı şeyi söylemişti. Allah'ı tanımayan, Allah'ı inkar edenler de aynı sözü söylüyordu. Kimdi bunlar? Karun, Firavun, avaneleri. Kâle innemâ utîtuhu alâ ilmin indi diyordu. Kasas suresi 78. ayeti kerimesinde Karun öyle diyordu. Bu mal, mülk benim ilmim, bilgim sayesinde elde etmiş olduğum bir kazançtır. Bunda hiç kimsenin bir dahli yoktur diyordu. Allah da diyor ki ancak فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. O öncekilerin ne malları, ne mülkleri, ne de kazançları, kazanmış oldukları servetleri onlara gelen azap karşısında herhangi bir fayda sağlayamadı. Yok olup gittiler. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Onların zenginlikleri, elde etmiş oldukları şeyler ne yapmadılar? Onların günahlarına, azaptan kurtulmalarına vesile olmadı.
فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا Ve onlar kendilerine isabet etmiş olan ceza neyse onu çektiler. Kesbetmiş oldukları, kendi iradeleriyle, akıllarıyla işlemiş oldukları olumsuzlukların, günahların ne yaptılar? Cezasını gördüler, çektiler. وَالَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْ هَؤُلَاءِ. Evet, o müşriklerden, ey peygamberim sana zulmedenler, hakaret edenlerden olanlar da var ya, seyusibuhum seyyiatu ma kesebu. Onlar da yapmış oldukları seyyiyelerin, günahların, kötülüklerin karşılığını ne yapacaklardır? Bulacaklardır, göreceklerdir. وَمَا هُمْ بِمُعْجِز۪ينَ. Onlar bizim azabımızdan kurtulamazlar, kimseyi aciz bırakacak durumda değillerdir. Azabımıza gelip çarpılacaklar, müstahak olacaklar. Herkes yaptığının karşılığını mutlak adaletin gerçekleşeceği yevm-i mahşerde, hesap gününde verecektir. Bundan sonra Yüce Rabbim farklı bir ayeti kerimeden bizleri uyarmaya başlıyor. Daha doğrusu biz Allah'ın taksimine inanıyoruz, iman ediyoruz. Allah'ın taksimine rıza göstermeyenler uyarılıyor. اَوَلَمْ يَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ. Şunu bilmediler mi? Allah dilediği kimselere rızkını geniş geniş verir, dilediği kimseler için de kısar. Belli bir derecede verir. Bunu bilmediler mi, görmediler mi? Bunun bir imtihan sebebi olduğunu anlayamadılar mı? İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yu'minûn. Şüphe yok ki Allah'ın böyle yaratmış olmasında, rızkı kimine bol, çokça vermiş olmasında, kimine kısmış olmasında iman edenler için, müminler için deliller vardır, ayetler vardır, ders alınacak durumlar vardır. Müminler de Allah'ın izniyle ne yaparlar? Buradan üzerlerine düşen dersi çıkarırlar, alırlar.
Bundan sonra da Yüce Rabbim yine biz iman edenlere ümitsiz olmamamızı, umutsuz olmamamızı, yapmış olduğumuz hata ve kusurlarımıza bakarak kendimizi umutsuzluk çukuruna atmamamızı emrediyor, anlatıyor. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ. Ey Habibim, onlara şöyle de: ey kendi nefislerine zulmetmiş olanlar, kendi nefislerine kaybettirmiş olanlar, kendilerini ziyana, zarara uğratmış olan kullarım, La taqnatu min rahmetillah, sakın ola Allah'ın rahmetinden, affediciliğinden, merhametinden ümidinizi kesmeyin. İnna Allahe yaghfiru zunube cemi'a. Şüphe yok ki o Allah bütün günahları affeder. Bu ayeti kerimeyle işte birçok ayeti kerime vardır. Özellikle وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا. Herhangi bir suçu olmadan kasıtlı olarak haksız yere bir mümini öldüren kişinin ebedi olarak cehennemde kalacağını anlatan ayeti kerimeler vardır. Başka ayeti kerimeler de vardır. İnsanın işlemiş olduğu suçun neticesinde cehenneme gideceğini. Ama bu ayeti kerimeyle beraber düşündüğümüzde yine اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah'a şirk koşmanın dışında Allah bütün günahları dilediğinde affedebileceğinin müjdesini veriyor. Bize düşen görev ve sorumluluk hatalarımıza, günahlarımıza tevbe edip Rabbimizin kapısına iltica etmek, sığınmak ve affımızı Rabbimizden dilemektir. İnnehu huvel gafurur rahim. Şüphe yok ki o bağışlayandır, merhameti, rahmeti sonsuz olandır. Her zaman söylüyoruz, yaptıklarımıza güvenmiyoruz, Rabbimizin affına güveniyoruz, merhametine sığınıyoruz. İnşallah bizleri merhametinin içerisine dahil olanlardan eyler Yüce Rabbim değerli kardeşlerim.
Ve enibu ila rabbikum ve eslimu leh. Öyleyse rahmeti, mağfireti sonsuz olan Rabbinize yönelin. Ve eslimu lehu, ona teslim olun. Onun emirlerine amade olun. Onun nehilerinden, yasaklarından, haramlarından uzak durun diyor Yüce Rabbim. Min kabli en ye'tiyekumul azab. Azap size gelmeden önce bunu yapın. Allah'a yönelin diyor Yüce Rabbim, bizleri uyarıyor. Ona teslim olun. Neden? ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Sonradan size yardım edilmeyecek, yardım olunmayacak. Allah sakındırsın. Günahlarımızla beraber tevbe istiğfar etmeden Allah'a kulluk vazifelerimizi, güzel hal ve hareketlerimizi, ibadetü taatlarımızı gerçekleştirmeden Rabbimizin huzuruna nasıl çıkabiliriz? Kim yardımcımız olur bu halden gidersek biz? Bu pozisyondan bu dünyayı terk edip hesap gününe biz gidersek orada kim bize yardım eder? Allah diyor orada yardımcınız yoktur. ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Orada bir yardımcı bulamazsınız. O zaman burada dünyada kendimizi düzeltmemiz, çeki düzen vermemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ. Ve diyor ki Rabbinizin size indirmiş olduğu sözlerin en güzeline tabi olun. Sözlerin en güzeli Kur'an-ı Kerim. Kitapların en güzeli Kur'an-ı Kerim. Mucizül Beyan Kur'an-ı Kerim. Muhataplarını aciz bırakan kitap. Tabii ki sözlerin Allah kelamı o. En güzel olmaz mı? Güzelliğini kabul ettiğimiz kadar gerekliliklerini de yüreğimize indirmemiz ve davranışlarımıza aksettirmemiz gerekiyor Kur'an'ın emir ve yasaklarını değerli kardeşlerim. Yine min kabli en ye'tiyekumul azab diyor Yüce Rabbim. Azap size gelmeden önce sözün en güzeline uyun.
Bagteten ve entum la teş'urun. Çünkü o azap siz farkına varmadan, şuuruna varmadan ansızın geliverir, kapınızı çalıverir. Eyvah! İnsan böyle bazen rüya halinde de oluyor. Yapması gereken, yapmak zorunda olduğu bir işi ertelemiş, ertelemiş, öyle bir pozisyondan isyanda, azgınlıkta ileri giden o kimselerin Allah'a itaat etme noktasında, Rabbimizin hakkını gözetme hususunda kusur ve eksikliklerden dolayı vay benim halime, vay benim başıma, nasıl oldu da ben Rabbime kul olamadım demeden önce sözün en güzeline uyun diyor. Ve in kuntu lemine sâhirin. Durum şu ki diyor artık ben Allah'ın diniyle alay edenlerden idim. Allah'ın emirlerini dikkate almayanlardan idim. Bunu demeden önce sözün en güzeline yahut ev tekûlu lev ennallâhe hedâni lekuntu minel muttaqîn. Eğer Allah beni hidayetine erdirmiş olsaydı ben de gerektiği gibi sakınanlardan, korunanlardan olurdum demeden önce Allah akıl verdi, fikir verdi. Bak ne diyeceğimizi burada söylüyor. Yarın daha bunu mazeret olarak biz ileri süremeyiz. İrademiz var. İrademizi, aklımızı hak ve hakikatten yana, imandan yana, ihlastan yana, samimiyetten yana, güzel söze tabi olmaktan yana kullanırsak Allah'ın izniyle yarın bu sözleri söylemeyiz değerli kardeşlerim. Yahut da diyor اَوْ تَقُولَ حِينَ تَرَى الْعَذَابِ, azabı gördüğünde şöyle diyenlerden olmayasınız diye güzel söze uyun. Ne diyeceğiz? لَوْ أَنَّ لِي كَرَّةً فَأَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Ey Allah'ım, ne olur beni bir defacık olsun geri dönder de, geri döndür, hayata döneyim, sana gerektiği gibi kulluk görevlerini yerine getiren muhsinlerden olayım demeden önce sözün en güzeline uyun. Allah bize fırsat vermiş, yapma kudreti gücü vermiş, hatadan dönme fırsatı vermiş. Bize düşen görev değerli kardeşlerim, hatalarımıza tevbe etmek, pişman olmak, bir daha dönmemek üzere Allah'ımıza söz vermek ve Allah'ı razı edebileceğimiz İbadetü taatları yerine getirmek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hoşnutluğunu kazanacağımız sünnet-i seniyyesine sarılmak, insanlar arasındaki sevgi ve muhabbeti elde edebilmek için birbirimizi sevmek, saymak, affedebilmek yolunu tutarsak inşallah yarın yevm-i mahşerde bu mazeretleri üretenlerden olmayacağız. Yüce Rabbim her konuda yar ve yardımcımız olsun. Ayeti kerimelerin mefhumuna göre, içeriğine göre yaşayabilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eylesin. Rıza lillahi Teala Fatiha.